Brawl Stars kapanıyor mu? Tüm detaylar burada. Arkadaşlar sanırım. Evet. Şimdi ilk gösterim. Burası ilk gösterim. Çete. Çete Brawl Stars kapanıyor yazın. Ben video bittikten sonra gelip sizin chatinizi okuyacağım. İlk önce sizinle bir boss savaşı oynamak istiyorum. Arkadaşlar bir duyuma göre Brawl Stars kapanıyor demediler de Brawl Stars kapanıyor mu? Onunla alakalı bilgi almaya çalışıyorlar şu an. Allah şefaat ya Resulallah. Onunla alakasında bilgi almaya çalışıyorlar. Veya nedeni hiç belli değil. Roblox neden kapandı nedenini biliyordum. Yalnız onu sildim. O çünkü hakkında konuşmayacakmışız. Geliyor. Yani ilk sizinle bir oynamak istiyorum. Evet. Arkadaşlar nedenini Google'dan öğreneceğiz yalnız. Abi 106.000 hasar vermişiz adama. Brawl Stars kapanıyor mu? Bütün detayları şimdi Google'dan inceleyeceğiz arkadaşlar. Google'ı birçoğunuz da değil, tüm dünya biliyor. Herkes biliyor. Abone olmayanlar 80 milyon. 80 milyon değil. İşte. Kaç kişi var dünyada, kaç kişi varsa o kadar kişi Google'ı biliyor. Veya şimdi ha şunları da açalım. Geliyoruz Google'a, hadi bakalım.
Sen senden.
Arkadaşlar Brawl Stars açık mı? Türkiye'de kapanacak mı? Erişim engeli gelir mi? Brawl Stars çökme raporları 9 Ağustos 2024. Biz de 9 Ağustos'tayız. Arkadaşlar yalnız 7 saat önce paylaşmış. Ne oluyor lan? Daha çok küçük yaş kitlesi tarafından. Kolay Supercell tarafından 15 Haziran 2017'de beta sürümüyle çıkarılmıştı. Brawl Stars açık mı? Türkiye'de kapanacak mı? Arkadaşlar yalnız bu Türkiye'de kapanırsa ben Azerbaycan'a gitmek zorunda kalacağım ha. Ne diyor? Sanırım diyor ki Brawl Stars 24 saat içinde kapanacak diyor. Erişim Roblox oyununa erişim engeli getirildi. Brawl Stars böyle bir gündem olmadı. Kanka Brawl Stars iyi oyun. Brawl Stars iyi oyun, niye kaldırıyorsun? Brawl Stars iyi oyun. Evet arkadaşlar biz şu an 9 Ağustos'tayız veya adam da 9 Ağustos'ta paylaşmış. 10.01. Yani ta 7 saat önce 6 saat önce paylaşmış. Kanka Brawl Stars oğlum o iyi oyun ha. Ta 8 Ağustos'tan paylaşın oğlum, bize haber versene. İzin ver diyeceğim kardeşim ama daha sonra demek gerekiyor. Oğlum daha mega kutular kaldırıldı. Bunlar daha beterini yapıyor. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Brawl Stars'ta mega kutular kaldırıldı. Ama şimdi daha beterini yapıyorsunuz abi. Dalga mı geçiyorsunuz?
Hocam kapı çalarsa açar. Aldırış etmiyor da o yüzden diyorum. Aldırış etmiyor da o yüzden diyorum.
Oğlum bu ne? Harbi arkadaşlar.
Anne senin de siyahların var sanırım.
Evet, şu an 9 Ağustos Cuma veya sorgulanıyor. Oğlum abim Amerika'ya mı gidip geleyim geri? Eğer Türkiye'de kapanacaksa Azerbaycan'a gideyim abi. Roblox bile Türkiye'de kapandı. Oğlum Brawl Stars'ı şey yapmayın. Ay 24 saat içerisinde yok olacak şimdi. Oğlum ne yapıyor? Ben yukarı çıkamıyorum. Oğlum mouse mu bozuldu? Ama de. O mouse kontrol mü? Allah Allah. Neyse arkadaşlar biz geçelim ya Brawl Stars'ı. Kapandı mı bakalım ya. <sighs> Sonunda ya. Ama boş yere kapatıyorlar yalnız. Gerçekten boş yere kapatıyorlar. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Neyse arkadaşlar.
Ekmek evi.
Oğlum. Kanka yarın kapatmayın ha. Oğlum hani oyunun neresinde bir şey var ya? Oyunun neresinde kötü şey? Oyunun neresinde kaldırılacak şey var? Boştan yere kaldırıyorlar ya. Mega kutular gitti diye daha beterini yapıyorlar ya. Ya. Neyse arkadaşlar biz o sırada boss savaşı oynayalım. Bunlar inşallah kaldırmaz. Abi daha beterini yapıyorsun. Oğlum bak hala yazıyorsunuz. Kaldırmayan bir şey olunca oyun kaldırılır mı birader?
Bana yürüyün, tutun şunu. Arka saldırma işlemi protokolü başlat. O koşuyor. Ulan. Oğlum şu boss'u dövsenize. Oğlum sen niye Crow aldın yalnız? Arkadaşlar bu videoya like atarsanız sevinirim yalnız. Oğlum ne koruyor şunu. Oğlum koşuyor. Oğlum koşuyor. Oğlum ben bittim. Boştan yere... Hayır. Abi şey tarafından ölmedik. Hayır sıkın. Benim kalkanıma sıktı. <laughs> Adam hakikaten şey. Korunuyor mu diye test ediyorum. Kalkanıma sıktın şu an. Lan neyime sıktın lan sen? Arkadaşlar siz beğenin. Ben yanlışlıkla bastım ona. O videonun açık olduğunu fark etmedim. Mücadele zor seviyesi tamamlandı. Gel bir tane daha. Lan çık. Çık. Kısacası arkadaşlar Brawl Stars.
Ya o da yapışıyor.
Aa bir de 3 tane geldi. Gizemli çıktı. Aa kastı. Oğlum. Oo! Dog'un en çok kostümü olan Dog karakteri, Dog kostümünü aldım. Bir varmış bir yokmuş. Yok evvel zaman içinde bir de deseydin. Oha. Şaşırdım ben. Lay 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 lay. Bu ne oğlum, illa rare mi vereceksiniz? Ender ender ender. Alt tarafı bir ender oğlum. Neyse arkadaşlar burada kısaca şey yaptık. Brawl Stars kapanmış. Brawl Stars kapanacak mı? Onu öğrendik.
Aşağıdan videoyu beğen butonuna tıklayın. Sağdan soldan cihazınızın, izlediğiniz cihazın sağında solunda video, Likecı Adam'ın videoları çıktı. Yalnız bu ilk gösterim deyip de geçmeyin. Bu Likecı Adam Chat 2024'ü güvenlikler izliyor. Eğer kötü yorum yazarsanız bu güvenlik ekibimizle birlikte hem güvenlik ekibi hem de ben engelleriz. O yüzden abone olun.